Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, BULLS girişim sermayesi ortaklığı halka arzında son gündeyiz. Geçen paylaşmış olduğum verilerde ne kadar bir talep gelmişti? Şöyle göstereyim. 36.325 kişi başvuru gerçekleştirmişti. Garanti zaten burada katılmıyor. Onun dışında Ak Bankası var. Şimdi almış olduğumuz taleplerden bir bahsedeyim. Saatlerimiz şu an 12. Yavaş yavaş günün ortasındayız. Yani çeyreğinde diyebiliriz. Şimdi size talep numaralarını göstereceğim. Ne kadar bir başvuru gelmiş şu an itibariyle sadece. Daha akşam 6'ya kadar vakit var ama bazıları 5'te bitiriyorlar. O yüzden 4'te falan başvurularınızı bitirmiş olun arkadaşlar. Bu arada katıldığınız talep numaralarını da bana Instagram üzerinden atarsanız saat 2-3 gibi, hatta 3 idealdir arkadaşlar. Tam 3'te atabilirsiniz. 3 gibi atarsanız ben size tam net sayıları veriyor olacağım. Hangi halka arza, hangi bankadan giriyorsanız BULLS yatırımda onu atın arkadaşlar. Ben hemen hazırlayıp göndereceğim size. Merak etmeyin. Mesaj yoluyla bildirin. Şimdi şu ana kadar, yani daha henüz borsa açılalı, yani BIST açılalı 2 saat oldu arkadaşlar. 2 saatte ne kadar bir talep gelmiş göstereyim size. Cuma günüyle kıyaslayacağız. A1 Kapital'den 211 kişi, Halk Bankası'ndan 5452 kişi, ING'den 360 kişi, İş Bankası'ndan ne kadar, nerede 16.426, Ünlü'de 213, Vakıf 19.993 ve Ziraat 18.116 arkadaşlar. Bakın saat 11'deki gördünüz mü? Hepsi saat 10 ile 11 arasında, yani 2 saat içerisinde gerçekleşen talepler. Peki ne kadar bir talep geldi sizce arkadaşlar? Hop şöyle ekrana alıyorum. Arkadaşlar daha 2 saat olmasına rağmen 2 katı olmuş. Yani enteresan. Burası kaç olacak bilmiyoruz. Balsu da bu arada Balsu halka arzında tahminim benim 215 bindi. Ne kadar bir talep geldi Balsu'nun halka arz sonuçlarında? Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Yurt içi bireysel yatırımcılardan 200.209 kişi katılmış.
200.209 kişi talep gerçekleştirmiş olduğunu görüyoruz.
Halka arza toplam ise 200.000.
Şimdi yaklaşık 15.000 falan bir yanılmışız. O da olur zaten. Aynı çat diye rakamları tutturamıyor olabiliriz. BULLS halka arzında 36.000'di ilk günden, ikinci günde şu an saat 12, burası 70.000'i bulmuştur. Yavaş yavaş akşama kadar bence 200.000'e doğru, ya o kadar da olmaz belki ya. Yani şurası 11.000'den yani 2 katı olmuş, 3 katı olsa hadi 35.000'de falan bitse burası, tamam mı? Şurası 35.000'de bitse, Ziraat 18.000, yani bu da 30.000'lerde bitse. Bak ben size sayıları söyleyeyim. Biz bu işte usta olduk. Oyak burada 2-3 katı olsa Hadi 3500 diyelim. Info'ya hadi 1000 diyelim. A1 Kapital çok bir şey gelmez. 300 diyelim. Osmanlı'ya 1500 diyelim. Ünlü çok bir şey gelmez. 500, hatta hadi 1000 yapayım senin ayrına. Senin hatırına pardon. Halk Bankası 5000 ise yani şimdi bir halk yatırım var, bir halk var. Abi buraya 30.000 diyeceğim, tamam mı? Benim matematik mükemmeldir. Deniz'e gelecek olursak Deniz'de 5000 olur abi. Burgan'ı geç. ING'ye de hadi sana 1000 diyeyim. İş Bankası da 16.400 ise 7, 14, 18, 25.000 diyorum. Tamam mı buraya da? Abi 133.000 oluyor. Bence 200.000'e gelecek burası. Yani tam 200.000 olur ya. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Yaklaşık tam 200.000 olur. Ya şimdi şöyle bir şey var. İsteyen istediği kadar alır mı? Yani Balsu'da isteyen istediği kadar aldı. Bu halka arza ne olacak? Bakın Bulls girişim sermayesi. Şöyle gelecek olursak. Bu arada Ak Bankası yok değil mi? Aa, yoktu evet. Yani 200.000 kişi katılırsa 2500 lira düşer ama işte birazcık daha aşağılarda talepler olacaktır. İşte ne bileyim 50 lot, 100 lot. Ya bence bir 10.000 liranın gideri, 10.000 lira civarında bir gideri var. Ama eğer istiyorsanız, bu arada sevgili arkadaşlar katıla özel video attık. O sadece katıldaki arkadaşlar yararlanabiliyorlar. Çünkü onlara özel video atmıyoruz. Katıl aboneliği yapıyorlar. O yüzden katıldan abone olmak isterseniz katıl aboneliğine bekleriz. Şöyle göstereyim. Abone olun yan tarafında katıl var. Burada WhatsApp katıl üyeliği kısmından abone olabilirsiniz. Hem de bize destek vermiş olursunuz. Evet sevgili arkadaşlar, bakalım ne kadar dağıtacak, nasıl bir talep gelecek, başvurular ne olacak? 883 milyonluk küçük bir halka arz. Şirket talep toplamaya bugün sona eriyor. Hafta içinde de muhtemelen açıklanır ve başlar diye düşünüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.